Selam gençler, ben İhsan Gökçecik. Hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sene sizlere harika bir kitap hazırladık ve bu kitabın soru çözümleri de tabii ki Sorunsuz Fizik YouTube kanalında olacak. T Y T Fizik Soru Bankası mikro orijinal yayınlarına ait bir soru bankası arkadaşlar. Çok güzel soruların olduğu, özgün orijinal soruların olduğu adından da anlaşıldığı gibi piyasada güzel kaliteli kaynaklar vardır. Bir yenisini ve hatta daha iyisini eklendiğinin ispatıdır diyebilirim. Kaliteli sorular var, çok güzel sorular var. Tam Ö S Y M ayarında Milli Eğitim Müfredatı'nın çerçevesi e, dahilinde yazılmış harika sorular var. E, çok büyük emek var arkadaşlar bu kitapta. Bu kitapta emeği geçen tüm arkadaşlarıma da canı gönülden e, teşekkür ediyorum. Ve kitabın soru çözümleri de tabii ki Sorunsuz Fizik YouTube kanalına ait olacaktır diyorum arkadaşlar. Yeni dönemde harika işler yapacağımıza eminim. Bu işlere sizlerin de katılması için videomuzu beğenip abone olup kanalımıza ve arkadaşlarınıza önermeniz yeterli olacaktır diyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda, soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.